Çok şık burslu gece çantası örüyorum. Bunun için 3 milim tığ, 20 santim burs ve metalik büküm rafya ipi kullanacağım. Ama burada bir püf noktamız var. Buradaki vidalar zamanla çıkabiliyor. O yüzden buraya birkaç kere çekiçle vurup sağlamlaştıralım. 25 adet zincir çekiyorum ve çakma sık iğnelerle ilerliyorum. 2 zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığımın üzerine bir kez doladım. Hemen dibine bir çakma sık iğne yaptım. Tığımda kalan 3 ilmeği birden çıkarttım. Bursumuza uygun bir taban yapalım. Kenarlarına birer sık iğne döneceğiz. Bunun için bir zincirle yukarıya çıkıyoruz ve her bir ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Sadece köşelerde 2 adet batıyoruz.
Evet, uzun kenarda sayımız 34, kısa kenarda sayımız 24. Sık iğnelerimi dönüyorum.
Evet, şimdi modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Sıra sonuna geldim. İlmek kaydırmayla bağladım. 2 zincirle yukarıya çıktım. İpimi doladım ve bir çakma sık iğne yaptım. Şimdi modelimi kuruyorum. Şuradaki kanada batıyorum ve hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Hepsini bir çekiyorum. Sıra sonuna kadar yapalım.
20 sıra, 22 sıra şöyle bir karış kadar ördüm. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz siz de. Sonrasında orta noktalarını, şu uzun kenarın ortasını belirledim. İki kenarı. Kısa kenarın da orta noktasını belirledim. Şimdi şu uzun kenardan, şu orta noktamızı belirlediğimiz yerden 12 sıra sayıp işaretliyoruz. İşaretleyicimi taktım. Karşı taraftan da 12 sıra sayıp işaretliyoruz. 10, 12, 13.'ye işaretli belirleyicimi taktım. Şimdi şuradan şu alana kadar sık iğne yapıyoruz. 2 sıra kenara ördük. Yine aynı şekilde buradan buraya da 2 sıra gel git yapalım sık iğneyle. Sonrasında şurası bizim el tutmak için bursumuzu takarken boşluk bırakacağımız alan olacak. Bursumuzu da sarı iple sara sara orayı da göstereceğim. Çantamızı tamamlayacağız. Sarıyoruz. Çift kat iğneye geçirdim ipimi ve sarmaya başlıyorum. Şuralara ip takarsak eğer bu noktalara daha düzgün bir şekilde bursumuz kaymaz. Daha rahat olur bizim için de. Şöyle sık iğnelerin içerisine çift çift batarsak eğer bizim için daha rahat olur. Şu metal kısmı da gözükmez. Bu şekilde. Şurada bir boşluğumuz vardı. Orayı bırakıyoruz ve bursumuzu sarmaya devam ediyoruz. Evet, çantamı tamamladım. Çok güzel oldu. Şimdi çanta tabanının sarkmaması için, buna bir şeyler koyunca çünkü sarkıyor. Ve bunun sarkmaması için şöyle elimde yapışkan telam var. Bununla tabana besleme yapacağım. Evet. Çantamın tabanına Yapıştıralım. Astar da yapalım içine. Evet, çantamızı yerleştirdik. Kumaşı ikiye katladık. Şuradaki tabanın yarısına kadar gelecek bu kumaşımız. Şöyle tabanın yarısına kadar gelecek. Kenarlarda da birer parmak boşluk bırakalım. Dikiş payı bırakalım, dikelim. Çantamızın montajını yapalım. Evet, çantamı tamamladım. İçi oldukça geniş, kullanışlı bir çanta oldu. Bence gündüz kombinlerinde de gayet güzel bir çanta oldu. Çantam için bir de gül yapmak istedim süs olarak. Küçük bir gül yapalım. Bunun için 101 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye, şuradaki 4. zincirin içerisine ikili trabzan. 4 zincir. Aynı boşluğa yine ikili trabzan yaptım. Üzerine doladım, zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3, 4. boşluğumuza yine ikili trabzan yapıyoruz. 4 zincir. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4.'ye ikili trabzan, 4 zincir, ikili trabzan şeklinde bu şekilde. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Üçgenlerimi tamamladım. 2 zincirle geri dönüyorum. Örgümü ters çevirdim. Şimdi buraya dolgular yapacağız. Şuradaki boşluğa 7 ya da 8 adet trabzan yapacağız. Benim ipim ince olduğu için ben 8 tane trabzan yaptım. Şimdi şuraya bir sık iğne yapacağım. Yanındaki boşluğa bir zincir çekiyorum. Ve yine şuradaki boşluğumuza 8 tane trabzan, ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, böyle görünüyor. Dolgularımızı yapıyoruz. Sık iğneyle bağlıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, ben gülümü tamamladım. Trabzanlarımı yaptım. Şimdi böyle bir parçamız oluyor. Ve bunu bu şekilde katlayarak gül şeklini veriyoruz. Daha sıkı bir şekilde de sarabiliriz. <clears throat> Sonrasında iğneyle dikelim. Birleştirelim.